Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrenciler için güzel bir açıklama, bir haber geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Akçaabat Halk Kütüphanesi'nde gençlerle bir araya geldi ve programın görüntüleri paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Trabzon'da Gençlik Buluşmaları programında üniversite öğrencilerinin bilgisayar ve telefon gibi teknolojik ürünleri alımında vergilerin düşürülmesi konusunda çalışma yapılması talimatı verdi. Bu da gerçekten güzel bir haber çünkü baktığımızda şu anda tablet, telefon gibi bu tarz şeylerde gerçekten ciddi bir şekilde fiyat artışı var. Özellikle buna vergiyi de kattığımızda gerçekten ciddi bir şekilde fiyat yükseliyor. O nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan üniversiteli öğrenciler için şu an üniversiteler öğrencilerin bilgisayar ve telefon gibi teknolojik ürünlerde vergilerin düşürülmesi çalışmasının yapılmasının talimatını verdiğini açıkladı aslında. O nedenle bu önemli bir karar. Bu sadece üniversiteleriyle kalmayabilir. Aynı şekilde liselere, ortaokul öğrencilerinin de böyle bir karar çıkma ihtimali bulunabilir. O nedenle zaten böyle bir karar liselere, ortaokullara çıkmasa bile liselerde, ortaokullu öğrenciler de eninde sonunda üniversiteye gideceği için bu o öğrenciler için, yani üniversiteye giden öğrenciler için aslında güzel bir destek, güzel bir karar oluyor. O nedenle en kısa sürede umarız bu karar da uygulanır. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan talimatı vermiş ve umarız ki en kısa sürede de uygulanacaktır. Güzel bir haber tabii ki. En azından fiyatlarda da güzel bir düşüş yaşanacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.